360 ekranlarından merhabalar. Gününüz aydın, bereketli ve neşeli olsun efendim. Bir Yeliz'in Günlüğü daha başlıyor. Bugün günlüğümde neler var sizin için? Bugün günlüğümde yine çok pratik, faydalı bilgiler var. Ayrıca bugün detoks suları yapacağız. Vücudumuzdaki toksinlerden arınmak için çok önemli. Özellikle mevsim geçişlerinde. Biraz sonra bir konuğum olacak, tanıtacağım sizlere ama konuğum gelmeden önce sizin için yapacağım bir ev aksesuarı var. Yine her zamanki gibi çok pratik, çok kolaylıkla yapabileceğiniz, evde bulunan hatta malzemelerden. Yani ben sizin için buraya evet biraz malzemeler getirdim. Böyle çiçeklerin altında olan, yapay çiçeklerin altında olan malzemeler var. Şöyle bir çiçek kullanacağım ama isterseniz bunun içerisine kelebek koyabilirsiniz, normal çiçeklerden koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bir de böyle bir kartona ihtiyacımız var. Hepimizin evinde olan bu tarz vazolar var. Şurada silikon tabancam her zamanki gibi ve maket bıçağım. Öncelikle vazonun boyutu kadar buradan çiziyoruz kalemle. Sonra çizdiğimiz yeri maket bıçağıyla. Bu arada ben maket bıçağıyla oraya şey yaparken ne demekse hemen silikon tabancamı takayım. Bu arada silikon tabancam ısınsın. Silikon tabancam bu arada ısınırken ben buradan bu sahnelerde yalnız işte her annenin olduğu gibi hani böyle özellikle o futbolcu anneleri falan izlerken ah yavrum ah yavrum diye izlerken böyle hani kendi çocuğu olmasa da böyle bir kötü oluyorlar ya onlar yere düştüğünde falan sakatlandığında yaralandığında. Şimdi ben de maket bıçağıyla oynadığım zaman evdekiler benim bir panik bir panik, zaten bizim kız biraz sakar, eyvah. Annem de öyle aman eline değmesin o maket bıçağı diye şu anda kesin dua ediyordur. Büyük ihtimalle Ayetel Kürsü başlamıştır evde. Bunu kestikten sonra tam başlığı kadar yaptık. Bakıyorum. Şimdi burada o yapay çiçeklerin içerisinde olan, saksısında olan böyle şeyler var. Bunları silikon tabancası yardımıyla yapıştıracağım. Yapıştıracağım, yapıştıracağım. Fişi de taksaydım iyi olurdu <laughs> ama fişi unutmuşum. Aslında unutmadım. Siz şahitsiniz, unutmadım. Bu arada takmışım ama yerinden çıkmış.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahlarım da senin boynuna. Çıkalım senle Bağdat yoluna. Ben bir şahin, ben şahindim, sen garipsen. Ben bir serçeydim, sen garip şahin. Olmadı, ikisi de olmadı. Şunu yapıştıralım. İşte böyle altındaki otları yapıştırdım, yapay otları. Üzerine de böyle yapay bir çiçek koydum. İsterseniz içerisine kelebekler de çok yakışır. Artık tamamen sizin zevkinize kalmış. Böyle 5 dakikada hazırladık. Evinizin herhangi bir köşesine koyun. Üstelik hiçbir maliyeti yok size. Bakın ne kadar kolay ve pratik. Konuğum geldi. Arkadaşım Bilge Karadeniz bu konuda çok eğitimler aldı yurt dışında. Bugün bizi harika detoks suları yapacak. Yani böyle yaza güzel gireceğiz Bilge. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyi görünüyor.
Çok sağ olun.
Bir bakar mısınız? Yani detoks suları evet yapıyor ama kendisi de öyle zaten işte. Böyle bir inandırıcılığı oluyor konunun.
Çok teşekkür ederim.
Masamızda neler var, hanımlarımıza neler yapacağız? Hanımlar demeyeyim sadece, bazen beyler de bozuluyormuş. Hem hanımlarımıza hem beylerimize neler hazırlayacağız bugün?
Neler hazırlayacağız? Benim tariflerimden oluşan bir detoks suyu hazırlayacağım sizlere şimdi. Masamızda neler var? Elma, limon, havuç, pancar, zencefil ve kereviz sapı, maydanoz var.
Zencefil. Hı.
Detoks sularında sebze ve meyve ağırlıklı sulardır. Tabii meyveler şeker içerdiği için hani benim sularımda sebzeler daha ağırlıklı oluyor. Daha çok ön planda. Şimdi başlayalım mı tarife yoksa?
Hadi başlayalım hemen. O zaman kağıtlar, kalemler hazırlansın. Çünkü detoksu biliyorsun. Aslında detokstan önce şunu söylemek lazım Bilge. Hani toksin. Toksin nedir? Toksin ya vücudumuzda oluşan ya da bizim dışarıdan aldığımız zehirli maddeler. Bu toksinleri de vücudumuzdan atmamız gerekiyor. Özellikle mevsim geçişlerinde buna çok fazla ihtiyacımız oluyor değil mi Bilge?
Aynen öyle. Şimdi şöyle radyasyon, hava kirliliği, sigara dediğiniz gibi bunların hepsi vücutta toksinlere maruz bırakılıyor.
Bunları da arındırmak gerekiyor vücuttan. Tabii ki bedenimiz, ben her zaman söylüyorum, yani yaratılış gereği muhteşem bir yapıya sahip. Ama tabii ki hani çok fazla artık teknolojik cihazların da içerisindeyiz, stresin içerisindeyiz. O yüzden takviye de yapmamız gerekiyor.
Tabii biz bunu aslında bozuyoruz. Aslında öyle bir mükemmel, yani Yaradan bizi öyle mükemmel yaratıyor ama sonrasındaki
Evet, yaratmış. Ama sonrasında bozuluyor. Mesela bağırsaklar, bağırsaklardaki atıklar. Hani bunlar temizlense bile yine o atıklar kalıyor. İşte orada detoks devreye giriyor.
devreye giriyor. O yüzden aslında kendimize böyle kısa bir zaman ayıralım.
Aynen öyle.
Baktığınız zaman böyle malzemelere hepimizin evinde olabilecek, çok kolaylıkla marketimizden, manavımızdan alabileceğimiz, pazardan alabileceğimiz malzemeler. Şöyle kendinize ne olur vakit ayırın. Yani hep söylüyoruz ya, biz iyi olursak sevdiklerimiz olur hayatımızda. Hani hep önceliği başkalarına sağlıyoruz ya, işte çocuğumuz, eşimiz, işte annemiz, babamız falan ama biz iyi olursak onlar hayatımızda olur.
Aynen öyle.
Lütfen kendinize bir 5 dakikanızı ayırın. Şunları bir içelim ya birlikte.
Evet, bence de.
Çok gaza geldim.
Ben her gün içiyorum zaten.
Çok gaza geldim, çok gaza geldim lütfen. Hadi başlayalım.
Şimdi o zaman
Doktor hanım hazır mısınız? Eldivenleri de taktı Bilge. Doktor hanım.
hazırım. Şimdi kereviz sapından başlıyorum öncelikle ben.
Hı hı.
Kereviz sapının zaten faydalarını hani bilmeyen yoktur.
Evet. Ben şey yapıyorum Bilge. Mesela yemek yaparken kereviz sapını, mesela kerevizi yaparken de diyelim ki çorbasını falan yapıyorum.
Hı hı.
O saplarını da mesela içine atıyorum. Biraz fazla aromatik bir tadı oluyor ama onun içinde mesela şöyle bir pratik önerim var size hanımlar.
Hı hı.
İçerisine birazcık böyle lahana turşusu atarsanız o koku da kırılıyor bu arada.
Ama zaten her zaman söylerler meyvelerin çekirdekleri olsun, sapları olsun, hani bunları yiyin diye her zaman söylüyorlar.
Hı hı.
Mesela bir şey daha duydum ben. Bir tane zeytin.
Hı hı.
Zeytinin çekirdeğini ayda 2 kere olmak üzere direkt yutuyormuşsunuz. Bildiğiniz zeytin. Bu mesela bütün midedeki problemleri, gastrit olsun, ülser olsun çok iyi geliyormuş.
Hı.
Hani normalde deriz ki çekirdek çok hani kalın bir şey öğütülemez ama tam tersine, ama ayda 2 kere, çok da fazla değil.
Hmm.
Ya onu da duydum, duymadım değil.
Evet, zencefil. Zencefile ne kadar çok duyar olduk. Aslında eski dönemlere baktığın zaman o Osmanlı İmparatorluğu döneminde tabii şifahaneler varmış.
Hı hı.
Biliyorsunuz o zamanki ilaçlar, doktorlar şu zamanki gibi değil.
Aynen öyle.
O zaman işte zencefil bütün hastalıklarda zencefil, nar çok iyi gelirmiş. Özellikle bu kış aylarında mevsim geçişlerinde gribal enfeksiyonlar çok yaşanıyor biliyorsunuz. Zencefil her derde deva diyebiliriz.
Her derde deva ama tabii zencefili kullanırken de çok abartmamak gerekiyor.
Tabii.
Mesela toz zencefili kullanılacaksa en fazla hani 1,5 çay kaşığı öneriyorum ben.
Hı hı.
Eğer ki hani bu şekilde kullanılacaksa da şu kadar yeterli.
Hı hı. Şöyle yüzünü görelim, kaldıralım.
Teşekkür ederim.
Şimdi başlıyoruz o zaman.
Başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Detoks sularında makinenin çok önemi var.
Hı hı.
Yani bizim kullanmış olduğumuz makineler cold press makineler. Bunlar ısının emme kapasitesi olduğu için meyve ve sebzenin minerallerini öldürmüyor. Yani direkt olduğu gibi
<laughs> Ben de böyle bir düzeltme huyu var lütfen. Kusura bakmayın her şeyi gördüğüm zaman.
olsun olsun. Sebze ve meyveler direktman olduğu gibi şişelere aktarılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiçbir şekilde kimyası bozulmuyor sebze ve meyvelerin.
Peki bizim şimdi evde nasıl bir makine kullanmamız gerekiyor biz yaparken?
Sizin kullanmış olduğunuz makineler, yani normal blenderlarda bıçak var.
Hı.
Ama bu makinede bıçak yok. Merdaneli sistem, plastik.
Hı.
Öyle olduğu için de hani normalde hep derler ya, çok sebzeye salata yaparken elinizle kesin, bıçak kullanmayın.
Hı. Hı hı hı.
Aynı mantık burada da geçerli. Cold press deniyor buna. Yani bu cihazın adı cold press.
Anladım. O zaman evimizde ve zaten çocuklarımız için de kendimiz için de sık sık böyle şeyler yaptığımız için mümkünse makinemiz eskidiyse ya da bir süre sonra kendimiz için böyle şeyler çok pahalı da değil.
Cold press alınabilir.
Evet, bıçaklı olmayandan alabiliriz.
Bunlar biraz tabii hani normal cihazlara nazaran biraz daha bir pahalı hani makine olarak.
Hı.
Ama alınmayacak gibi de bir şey değil. Bu detoks sularını yaparken meyve ve sebzelerin hani sırası hiçbir şekilde fark etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani istediğiniz gibi atabilirsiniz. Küçük küçük kestik önce. Şu anda kereviz sapını atıyoruz. Havucumuzu, kereviz sapımızı attık.
Oh, yetiştim bugün. Bir geçenlerde diyet uzmanım gelmişti, hatırlarsınız.
Aynen öyle.
O zaman bana böyle şöyle bir hani 1,5 döner falan yedirmişti ekip arkadaşlarım. Tam ondan sonra konuğumu almak zorunda kaldım ama bugün çok şanslı dakikalar yaşıyorum şu an kendi adıma. Çünkü Bilge geldi. Şimdi Bilge Karadeniz'in elinden o detoks sularını içeceğim ve bugün o öğle yemeğinin tufasına düşmeyeceğim.
Evet.
Buradan söylüyorum ekip arkadaşlarım hepsine.
Zaten şimdi normalde bizim detoks sularımız günde 6 adet içilmesi gereken sular.
Yemeyeceğim. Hı hı.
Yani 6 şişe var.
Bunu günde 6 şişe dedin. Kaç gün tüketmemiz gerekiyor?
Evet. Normalde detoks, şimdi Türkiye'de daha yeni yeni insanlar bilinçlenmeye başladılar. Ama yurt dışındayken, yani yurt dışındaki insanlar haftada 3 gün detoks yapıyorlar. Zaten detoks demek şu demek, hani insanlar hemen diyor ki aa detoks yapacağım 2 kilo verir miyim? Yani böyle bir şey yok. Ya da detoksla kaç kilo veririm? İşte bu 6 şişeyi kullanırsam kaç kilo benden gider?
Hmm.
Şimdi aslında mantık bu değil. Mantık çiğ beslenme. Çiğ beslenme demek ne demek? Mesela bir kereviz sapı olsun, lahana olsun. Bunları biz ne yapıyoruz? Normalde hani yemek olarak değil mi?
Pişiriyoruz.
Pişiriyoruz. Buradaki amaç pişirmeden direktman çiğ olarak beslenme. Çiğ beslenme ne yapıyor? Daha çok vücudumuza bütün vitamin ve mineraller gidiyor. Haftada 3 günü ben öneriyorum ama yurt dışındaki insanlar her gün bu şekilde de besleniyorlar.
Yani o tamamen evet size kalmış.
Tamamen evet kişiye kalmış bir şey. Dediğim gibi hani buradaki hani bizim Türk toplumumuz daha yeni yeni oluşmaya başladığı için bu bilinç. O yüzden ben onlara Haftada 2 ya da 3 günü öneririm.
Aslında bu şöyle düşünün, çok çok tabii eski zamanlara gidecek olursak, yani bu böyle hani pişirilen yemekler olmadan önceki dönem.
Hı hı.
Zaten güneş ışığıyla Yaradan'ın bize sunduğu o mucizeler, işte topraktan yetişen otlar, işte dalından kopardığımız meyveler, işte yetişen sebzeler, onları direkt tükettiğimiz döneme gidecek olursak işte o döneme gitmiş oluyoruz değil mi? Biraz çiğ çiğ her şeyin yenip içildiği dönem.
Aynen onun gibi.
Şimdi limonda sıra galiba.
Şimdi evet, limonumuza geliyoruz. Yani dediğim gibi hani illaki sırası fark etmiyor kesinlikle ama sadece şeyleri var.
Yeter ki hepsini için.
Neyi ne kadar kullanmamız gerektiği önemli tabii ki.
Normalde zaten biz bunları böyle sularını tüketmiyoruz birçoğumuz. Tüketmeyenler için söylüyorum.
Hı hı.
Siz bunları tüketin de inşallah bu kereviz saplarını, maydanoz saplarını, havucu hepsini böyle suyunu sıkın da nasıl içiyorsanız için. Yeter ki sıkın yani.
İçmiyorsanız da yapan işte bizler gibi.
Aynen. Zaten ulaşabilirsiniz internet sayfalarından, bilgiye de ulaşabilirsiniz, miktarlarına da ulaşabilirsiniz.
Evet.
İlla hani ben miktarlarını öğrenmek istiyorum derseniz de. Ama yeter ki bunları yapın da nasıl yapıyorsanız yapın.
Aynen öyle. Sağlık her şeyden önemlidir. Bakın posalarına nasıl çıkıyor, gördünüz mü?
Evet.
Şimdi posalar burada. Burada birikiyor.
Şey de yapıyor mu Bilge birazcık böyle mesela bunlar iştah da keser mi? Hayır, ben iştahlı olduğum için sormuyorum.
<coughs> Şöyle söyleyeyim. Mesela bana diyorlar ki ben bu 6 adet şişeyi içeceğim ama ne yiyebilirim?
Hı hı.
Ben de diyorum ki sebze yiyebilirsiniz, salata yiyebilirsiniz, bol su tüketin. Ama zaten bu 6 adet içeceği içtiğiniz zaman bir şeyi yemek ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Çünkü tok tutuyor.
Hissetmeyeceksin.
Çünkü şöyle düşünün, gün öğlenleyin diyelim karalahana dolması yediniz.
Hmm. Ay bayılırım.
Doymaz mısınız? Doyarsınız hani.
Doyarım, bayılırım. Bir tencere yersem doyarım.
Bu da onun gibi. Bunun da içinde havuç var, karalahana var, hani maydanoz var, ıspanak var.
Tabii.
Hani o yüzden zaten acıkmıyorsun. Ve çok da güzel bir şey, sıvı tüketiyorsun.
Aynen. Bütün zaten bu arada vitaminleri, mineralleri de almış oluyoruz hem vücudumuzdan.
Aynen o şekilde. Şimdi geliyorum pancara.
Turp, ay, pancar geldik.
Pancar hem antioksidan kaynağıdır, hem C vitamini içerir, hem de biliyorsunuz kırmızıyı bol bol sofranıza koyun derler.
Evet.
Kırmızı rengi. Karaciğere çok iyi gelir. Kanı dengeler. Tabii pancarı yaparken de çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü lekesi çıkmıyor. O yüzden
Pancarın lekesi mutlaka çıkıyordur. Sizin için bunu mutlaka araştıracağım. Yakında da paylaşacağım. Onun da bir pratik bilgisi vardır.
ay çok sevinirim.
Araştıracağım.
Kesin vardır ama
Tüm lekelere karşı böyle bir savaş açma durumum var benim.
benim bütün önlüklerim mesela pancar oluyor.
Hepsini buluyorum. Tamam, bulacağım. Pancar lekesinin şeyini bulacağım. Nasıl çıkılacağını.
Pancarı da yine çok koymuyoruz.
Rengini değiştirdi bakın hemen.
Evet, hemen kırmızılaştı. Çok koymuyoruz pancarı. Yani kocaman bir pancarsa hani çeyreği gibi bir şey diyebilirim.
Hı hı.
Çok fazla koymaya gerek yok. Zaten pancarı tat olarak herkes sevmediği için hani çok az bir miktar konulursa yeter.
Hı hı. Hı hı.
Yeterli olur.
Ne kadar etkin bir madde.
Tarifim bitti.
Gençlik iksiri.
Evet.
Evet, gençlik iksiri.
Antioksidan.
Antioksidan sizin için yapıyoruz. Günde lütfen 500 mililitrelik şişelerde, küçük pet şişelere koyun. Günde 6 kere tüketin lütfen.
Yani çok iyi olur.
Lütfen.
Hazır mısın?
Hazırım. Ben şimdi içeceğim bir tane. Oh!
İlk etapta biraz bir
Oh! Şeyin, zencefilin o böyle hani içtiğim zaman boğazı böyle yakar ya, faydasını biliriz.
yakacak. İşte önemli olan onlar.
Öyle bir zencefilin çok baskın tadı var.
O yüzden dedim zencefil ve pancarı çok az miktarlarda. Hani yeşillikleri bol miktarda kullanılabiliriz ama zencefil ve pancarı minimum seviyede tutmakta fayda var.
Ama şu an tabii ki ben bunun lezzetine, tadına bakmıyorum ki lezzeti de fena değil.
Zaten lezzet olarak kesinlikle <coughs> kesinlikle detoks suları için lezzetli içeceklerdir diyemeyiz.
Şu an şeye bakıyorum yani vücuduma vereceği faydaya bakıyorum.
Çünkü içinde katkı maddesi yok. Herhangi bir pastörizasyon işleminden de geçmiyor. Gördüğünüz gibi direkt sıkılıyor, şişeleniyor ve sipariş üzerine de zaten hani müşterilere gidiyor. Pastörizasyondan geçmiyor. Şeker yok, katkı maddesi yok, herhangi bir yağ yok. O yüzden tabii ki tatlarının güzel olmaması normal ama çok da çirkin, kötüdür diye de düşünmüyorum açıkçası.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok. Böyle birazcık şey gibi düşünün. Meyve suyu şeye benzettim. Hani böyle biraz nar suyu, böyle bir tatlılığı da var.
Hı hı.
Sanki nar suyunu böyle biraz hani zencefille karıştırın. Narı zencefille karıştırdınız. <laughs> Üzerine de maydanoz koyun. Bu nasıl tarif anlatamadım. <laughs> Yani böyle <laughs> anlatacağım.
Değişik bir şey.
Narın böyle birazcık şeyiyle, aromasıyla zencefilin keskinliği birleşmiş. Tadı içilmeyecek gibi değil.
Hı hı.
Kesinlikle ama süper lezzetli, aa harika falan diyemem ama gayet rahat tüketebileceğiniz bir lezzette.
Hı hı. Şey de yapıyoruz bunu ayrıca. Ben şu an tabii yapmadım. Hani şu posaları gördüğün gibi biraz kaldı.
Hı hı.
Hani bazı kişiler bunlardan hani midesi bulanıyor ağzına böyle nokta nokta gelince süzdürüp de içebilirler.
Hı. O şekilde de içebilirler.
Evet hani buradan akıtıp işte süzdürürler, ondan sonra içebilirler.
Hı hı. Hı hı.
O zaman daha şey oluyor. Su kesinlikle katmayalım.
Hı hı.
Hani katılmasın, olmasın.
Su karıştırmıyoruz, tamam.
Eğer olursa alkali su damlaları var.
Hı.
Böyle bir iki miktar, bir iki damla suların içine katıp hani suyun pH değerini vücudun sağlaması için alkali su çok önemli biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun kullanılmasında fayda var. O zaman su mineral olarak değişir. Ama normal su kullanılmamasında fayda var.
Bilgeciğim çok teşekkür ederim, geldin.
Ben teşekkür ederim canım. Ne demek?
Böyle faydalı bilgiler vermek, kendimize ayıracağımız böyle 5 dakikada vücudumuzun alacağı fayda değil mi? Özellikle de şu yaşadığımız dönemde bu kadar zararlı şeyleri vücudumuza alırken şunları yapalım değil mi?
Tam Mayıs, Nisan ve Mayıs.
Hiç vaktimizi de almadı.
Aynen öyle. Şöyle söyleyeyim. Doğa nasıl bahar ayında, Nisan ve Mayıs'ta uyanıyor, çiçekler açıyor, ağaçlar yapraklarını döküp tekrardan yapraklar açıyor ya.
İnsanın vücudu da öyle. Yani doğayla birlikte uyanıyor. Bu uyanışta detoks yapmakta fayda var diyorum.
Fayda var.
Evet.
Gel bakalım. <laughs> Bilge Karadeniz konuğum oldu. Arkadaşım günlüğüme geldi. Bizler için faydalı bilgiler verdi. Bilge, biz sokakta yarışma yapıyorum ben. Şimdi ona bir gidelim.
Tamam.
Yani ben bu gitmiştim daha önce.
Tamam.
Bir izleyelim. Çok eğlenceli bir yarışma.
Tamam.
Burada beraber izleyelim. Sonra buradayız.
Aynen, tamam.
Yeni bir yarışmadan merhabalar. Yanımda çok marifetli 3 tane hanım var. Biraz sonra bir dakika içerisinde kaç tane iğneden iplik geçirecek bakalım. Kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Göreyim şöyle kolunu göreyim.
Güveniyorum. Güveniyorum.
Evet, bakayım şöyle bir. Bakayım ne kadar kuvvetlisin. Çok güçlü. Adın ne ablacığım?
Dilek Dedeoğlu.
Dilek. Dilek ablacığım, ev hanımı mısın?
Evet. Bir oğlum var.
Yıllardır terzilik yapıyoruz zaten evde değil mi? Biz hanımlar olarak bütün sökükleri her şeyi dikiyoruz yıllardır.
Yani. Tabii ki. Tabii ki dikeriz.
Şimdi ben diyorsun kaç tane geçiririm? İddian kaç?
Vallahi iddiam 5.
5. Sizi tanıyalım.
3-4.
3, 4. İsminiz ne?
Kadriye Balcı. Kadriye Balcı.
Kadriye ablacığım. 3, 4 diyorsun.
5 dedim ama utandırmam sizi.
İnşallah. Geçelim böyle. İsminiz?
Semra Tufan.
Semra ablacığım. Rakiplerin biri 5 dedi, biri 3, 4 dedi. Sen ne diyorsun?
İnşallah başarılı olan kazansın.
Kazan.
Ben de güveniyorum.
Hadi bakalım. O zaman sizinle başlayalım mı Kadriye abla? Çalıyormuş gibi yaptım. Başladı. Bir dakika süremiz. İlk iğneyi aldı Kadriye abla. İplik elinde, ortaladı. Geliyor sağdan soldan bakalım. İlk.
Hadi Kadriye abla. Hadi göreyim seni Kadriye abla.
Kız rakibini destekliyorsun.
Olsun olsun. Hak eden kazansın.
Gözlüksüz takmaya çalışıyor. O da güzel yani.
30 saniye var Kadriye abla için.
Eyvah, kaç tane demişti? 5 mi demişti?
O 3-4 demişti. Abla 5 demişti.
5 ben dedim ama.
Geçmedi. 20 saniye var.
Yoksa iğnenin delikleri mi yok? <laughs>
<laughs> Deliksiz iğneleri koyduk. Biz burada tuzak kurduk. İğnelerin delikleri yok. Evet. Yok olmadı. 5 saniye kaldı Kadriye abla.
Kadriye abla. Hadi Kadriye abla.
Olsun Kadriye ablacığım. Teşekkür ediyoruz yarıştığın için.
İki tane yap.
Süremiz bitti. Bakalım iddialı bir yarışmacı. 5 tane geçirim.
Evet, evet, evet.
Aslında önce onun yarışması daha iyi sanki. Pek bir kendine güveniyor. Göreceğiz bakalım. Nerelisiniz?
Trakyalıyım.
Trakyalısınız. Bütün Trakya'ya selam olsun buradan deyip düdüğümü düttürüyorum. Başladık.
35 saniye, bir tane geçti. 30 saniye var. İğneyi alamıyor. Aldı. 20 saniye var. O geçti sanki. Geçti, geri çıkardınız. Ay, ay olmuyor, olmuyor. 7 saniye var.
Şimdi bana yaklaştıkça ben heyecanlanmaya başladım.
Maalesef bıraktım.
Bir taneyle bitti. Hadi bakalım.
Heyecan çok oluyor, evet.
Heyecanlanıyormuş insan yarışırken.
Böyle titrerim. İlk defa bir yarışmaya katıldım ve heyecanlıyım.
Bakalım.
Heyecanlandım.
Süremiz. İpi buldunuz mu? Düdüğü çalacağım. Başladı süremiz. Bakalım hanımefendi bir tane geçirdi. Kadriye abla olmadı. Bakalım bir dakika içerisinde. 35 saniye. Hediye veriyoruz.
Ne veriyorsunuz?
Araba veriyoruz.
Yok canım. <laughs> O kadar da değil.
30 saniye. İğnenin deliğinde ne olacak?
Hayır, gerçekten kenarında bir şey var.
15 saniye. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1.
Bir.
Hadi el sallayalım. Şöyle bir hoşça kalın diyelim kameraya. Bugün günlüğümde sizler için bunları toparlamıştım. İzlediniz. Lütfen bana pratik bilgi önerilerinizi gönderin. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresinden ya da aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Gelebiliriz. Sizin pratik bilgilerinizi de çekebiliriz. Hoşça kalın.